Three, two, one.
Evet, sis var. İlk defa şahit oluyoruz.
Evet, sislerin, sislerin içinden geçiyoruz abi.
Ay evet, Koh Phangan'da sis var.
İlk defa böyle bir şey.
İnanılır gibi değil.
Bak.
Allah Allah.
Burası yüksek bölge ya ondan.
Yerden yükseliyor. Enteresan bir şekilde.
Bak bak bak.
Her yerde var. Evet.
Neyse bak. Evet, bu adaya beş sene önce ilk geldiğimiz otele geldik. Bir bakalım dedik. Vaziyetler ne, neler değişmiş. İşte Nurcan yan çocukluğuna döndü tekrar. <laughs> İşte burası Bek Resort. Thong Salala. Harika bir yer. İşte palmiyeler, kokonatlar. Bir bar. İşte böyle gidelim. Aha, bir kuş kondu. Demin de koca bir kertenkele geçti önümüzden. <laughs> Enteresan, bugün hava güneşli. İşte hatırlayanlar bilir, bu barın üstünde bayağı bir çılgınca eğlenmiştik. Yağmurlu bir gündü. Ve havuza girmiştik işte, havuz. Bek Resort. Yani anılarımız canlandı. İşte sahile bakalım. Bu arada barmenimiz yok. Her sene uğrardık buna ama <laughs> bu sene göremedik. İşte Bek Resort sahili. Oldukça fantastik. Ve bu adaya da kanolarla gitmiştik. İşte bu kanolar çılgın bir deneyimdi. Ve oradan da bir çift geliyor zaten. Aynı bizim gibi. Ve güzel bir fantastik sahil. İşte anılar hiç unutulmuyor. Oo Nurcan gel, keyfim gel Nurcan. <laughs> Evet. Keyfini çıkart. Evet, Nurcan çocukluğuna döndü. Attı karıncaya beni.
Birazdan bildiri buldum. Evet, belki renk alayım sana.
Ulan bir de şimdi var ya, rakı açacağım şimdi öyle böyle koyup koyup. Kaptan şoförümüz buraya kadar geldi.
Evet. Bravo.
Adrese teslim, <laughs> kargo yapılır.
Teşekkürler. <laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim. Benim için en önemli adres alışveriş adresi biliyorsun. <laughs> Benim gibi olanlar da burada. Evet.
Ay Allah. Vallahi şimdi burada da akşam oldu, gece oldu daha doğrusu yani güneş battı. Bayağı karanlık, o yüzden video da biraz silik çıkar. İşte kokonatlar. Balıkçı teknesi geçiyor sanki, onun sesi var, başka ses yok koydu. İşte ben de rakı açtım, öyle içiyorum.